Kulaklarımı da bir kapatayım. Kulaklarımı da bir kapatayım.
8 yaşına kadar hastalıklarla uğraştım. Raşitik, sıtma, tifo. Annem beklerdi ki ölsün diye. Babam yoktu. Annemin karnındaydım, babam öldü. Komşu dedi ki, teyze dedi, bunun gözü mavi dedi. Bu adam ölme, bu uşak ölmez dedi. Bunu bir doktora getir. Beni peştemalı koydu yere. Oturtturdu beni içerisine, sardı, aldı arkasına götürdü doktora. Büyük İbrahim diye bir doktor vardı. O Büyük İbrahim karnım dalak, sıtma. Dedi teyze dedi, bunu nasıl tedavi ediyorsun? Dedi ki yoğurtu sulandırıyorum, entariyi sokarım içerisine, ondan sonra giydiririm ona diyor. 2 saat sonra ayılıyor diyor. Ter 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 düzeliyor. Fakat diyor 2 gün sonra gene bayılıyor diyor. O zaman kinin çıkmıştı, kinin. Doktor dedi ki bir kinin vereyim sana da sıtmadan kurtaralım. Ve beni sıtmadan kinin kurtardı. Annem beni mektebe verdi, düzeldim. Mektebe giderken oldum tifo. Bu sefer tifo bir tane hastane var Trabzon'da. Kemik hastanesi şimdi. Orada Tedavi oluyoruz. Tedavi nasıl? Bir leğenin ortasına koyuyorlar seni, soğuk sulan yıkıyorlar. Ha o arada sesin kesiliyor, öldüm de hemen morka indiriyorlar. Orada soğukta canlanıyorsun, alıyorlar seni yukarıya. İki defa endim çıktım o morka. Endim çıktım, öldüm, canlandım, cırladım, aldılar yukarıya. 27 gün yattım, düzeldim. Annem beni mektebe verdi ama mektebe giderken duvarları tuta tuta gidiyorum. Bacaklarım eğri, raşitik. Boztepe İlkokulu'nda okuyorum. Herkes saat 3'ten sonra evine gidiyor, dağılıyor. Ama ben gitmiyorum. Okulun bahçesi böyle uzun. Oraya 2, 3, 4, 5 her gün dolanıyor. Yavaş yavaş 11 yaşında öyle bir hale geldim ki şahane bir vücut yaptım. Bir fotoğrafçı da benim belden yukarı fotoğrafımı şeye astı reklam olarak. Panoya. Bir gün sahaya gittim. Futbol maçı var. Ben de 11 yaşlarında varım. Sahada, koşu sahasında koşuyorum. 11 tur yaptım orada. Yaşım işte 11, 10, 12. Orada bir adam bana ipek mendil verdi. Vücudum güzelleşti. Ortaokulda okullar arası şampiyon oldum. 3 kilometreydi. Ortaokul sonunda ikmala kaldım. Trabzon'un şeysi vardı. Şampiyonluk yarışması. Mahalleden gittik oraya, toplandık ama koşuya girmek amacıyla değil. Ben de ortaokul talebesiyim. Girdik oraya, arkadaşlar dedi ki ya patron sen de koş dedi. Antrenmanı var devamlı. Yeni Cuma'dan Kindenar'a koşuyoruz. Ve orada koşuya başladı. Kimler vardı koşuda? Zade vardı. Tilki Kemal vardı. Trabzon öyle bir spor kompleksi ki futbolun önündeydi. Her hafta koşu olurdu. 3000 metre, Atatürk koşusu, Kır koşusu, bahar koşusu, ne bileyim bir sürü koşu. Hepsinde de birinci geldim. Hiç geçilmedim. Bir defa Atatürk koşusunda 7500'de iyi koşamadım. Mide bulantısı oldu, ikinci oldum. Fakat şansımdan bir daha tekrar ettiler o koşuyu. Gene birinci oldum. Ondan sonra Karadeniz Şampiyonası'na iştirak ettim. 10.000 metre gittik takım halinde. Samsun'da koştuk. Birinci oldum orada. Oradan Türkiye şeyine gittik, yarışmalarına. Kamyonun arkasında eşofmanlarımız çıkmış böyle atletvari gidiyoruz. Hable şeye çıkılır mı? 90 yaşı, 98 yaşında dedim ama böyle ya bunun bir şeysi yok. Allah'ın verdiği bir şey var. Ama bu sağlık kalkan beyin verdi Allah. Bu beyni kullan. Spor yaparsam, düzgün yersem yaşarım. Allah da yardım ediyor.
Hani hala ben şimdi düşünüyorum ki bu kondisyondan 20 sene daha gideyim şu denizin ne kadar dalgalı olursa olsun, ne kadar büyük olsa korkmam, yüzerim. Mahallede ihtiyarlar vardı. Hep bronz madalya. Çünkü burada bize altın madalya ve bir tek o altın kaplama madalya federasyon kursunda aldım. Karadeniz şampiyonasında. Veriyorum, geliyor ihtiyar, diyor bana ki müdür şey ve bana madalya da diş yaptır abi. Al diyorum, zaten bir işe yaramıyor ki madalya. Ya Trabzonspor'la İdman Gücü birleşti. Bir sürü madalya verdim oraya. Hiçbirini bulamıyorum. Gidiyorum oraya da hiçbir şey görmüyorum. Ne oldu? Hep kayboldu. Bir tek Trabzon'un tarihinde görüyorum adımı, koşularımı. Başka gördüğüm yok. Trabzon'da, Türkiye'de atletizme önem vermiyorlar ki. Arasınlar beni, daha Türkiye'de hiç geçilmeyen, yenilmeyen bir atletim. Trabzon'da bir defa Karadeniz şampiyonum da var. Maratonum var, şu var, bu var. Bir defa geçilmedim ya. İncelesinler, hayatımı incelesinler. Ama futbolcu olsam o göklere çıkarırlar beni.